Atılacak adımlar, bir ihale ilanı, bir limanın başlaması, bir yer tahsisleri bizim Filyos'umuzun şu andaki olduğu, şu andaki değerini belki de 10 kata, 20 kata, 100 katına çıkaracak bir değerdir.
Evet, şimdi tabii Çaycuma ziyaretimiz münasebetiyle Zonguldak'a gelmiştik. Burada Filyos projesiyle ilgili aldığımız bilgiler bizi Filyos'a kadar getirdi. Gerçekten de çok güzel bir yer, belde, bir tabiat harikası bir yer. Burayı ziyaret ettik. Sayın Başkanımızın, Ömer Bey'in hizmetleriyle bir medeni, modern şehir haline gelme yolunda önemli adımlar atılmış.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Peki onlarda da var mı şey? Bir tartışma oldu mu? İtiraz.
Slide gösterisi yapacağımız şeyi de yaptık. Her şeyini bitirdik. Bu parayı da ben zaten buranın parasını ödedim Sayın Başkanım.
Tamam.